Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi birinci ünite Güneş, Dünya ve Ay birinci bölüm Güneşin yapısı ve özellikleri sayfa yirmi bir ve yirmi ikideki etkinliklerin cevaplarını birlikte yapacağız arkadaşlar. Şöyle etkinliklerimize bakalım. Sıra sizde bölümü var. Güneş dünya için neden önemlidir? Kısaca yazınız demiş. Güneş dünya için çok önemlidir. Dünyanın ısısını ve aydınlığını sağlayan güneş, yaşam için gerekli olan birçok sürecin gerçekleşmesini sağlar. Isı kaynağı, güneş dünyayı ısıtır ve soğuk hava koşullarından korur. Bu sayede dünyada yaşam mümkün olur. Işık kaynağı, güneş dünyayı aydınlatır ve bitkilerin fotosentez yapabilmesi için gerekli olan ışığı sağlar. Güneş dünya için çok önemli bir kaynaktır. Güneş olmasaydı dünyada yaşam mümkün olmazdı. Evet, sayfa yirmi birdeki sıra sizde bölümünü cevapladık arkadaşlar. Şimdi sayfa yirmi ikiye bakalım. Evet. Sorularımız var. Sorularımızın cevaplarını birlikte bakalım. Güneş ile dünya arasında benzer yönler nelerdir? İki örnek yazınız demiş arkadaşlar. Güneş ve dünya her ikisi de küreseldir. Yani küreye benzer, küre şeklindedir. Her ikisi katmanlardan oluşur. Dünya katmanlardan oluşuyordu öğrenmiştik. Güneş de yine katmanlardan oluştuğunu bu dersimizde öğrendik. İkinci sorumuz, Güneş ve dünyanın büyüklüğü hakkında neler öğrendiniz? Yazınız demiş. Güneşin çapı yaklaşık bir nokta dört milyon kilometredir. Dünyanın çapı ise yaklaşık on üç bin kilometredir. Güneş dünyadan yaklaşık yüz dokuz kat daha büyüktür. Güneş ve dünyanın büyüklüğüyle ilgili öğrendiklerimiz bunlar arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Çevremizdeki araç gereçleri inceleyiniz. Güneş ile dünya arasındaki büyüklük ilişkisini göstermek için çevrenizdeki hangi araç ve gereçler kullanılabilir? Örnekler yazınız demiş arkadaşlar. Biz bir tane örnek yazdık. Siz bunlarla ilgili örnekleri çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çevremizdeki araç, e, güneş ile dünya arasındaki büyüklük ilişkisi. Topu ele aldığımızda futbol topunu güneş olarak düşünürsek tenis topu dünya olabilir. Çünkü dünyadan yüz dokuz kat daha büyüktü. Yine bunun yanında bir karpuzu düşünebiliriz. Karpuzu güneş olarak aldığımızda bir e, portakalı veya bir eriği ne yapabiliriz? Dünya olarak alabiliriz. Büyüklüklerini karşılaştırmak için onları da buraya alt alta yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sayfa yirmi bir ve yirmideki etkinlikleri cevapladık. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.